İlhami Özcan Aygun. Hizmetin günüdür bugün. İlhami Özcan Aygun.
Geçtiğimiz günler içerisinde Sayın İlhami Özcan Aygun'la ilgili bazı haberler çıkmıştı yaygın medyada. Tekirdağ Milletvekilinin ticaret yaptığı, milletvekilliğini ticarette değerlendirdiği gibi ve bu konuda hiç açıklama yapmadınız. Ben sizin görüşünüzü merak ediyorum.
CHP'nin günüdür bugün. İlhami Özcan Aygun. Hizmetin günüdür bugün. İlhami Özcan Aygun.
Bu konuyla ilgili açıklama defalarca yapıldı.
Hı hı.
Tabii ki bir işletmesi var. Şu anda vekilimiz işletmesini milletvekiliyle uğraşıyor. İşletmesini eşine bırakmış vaziyette. Bu tohumlukları Ankara Belediyesi'ne ya da Kocaeli Belediyesi'ne kime gideceğini bilmeden şirket ihale açılıyor. Gidiyor orada tarım kredi kooperatiflerine satıyor. Yani devletin kooperatifine satıyor. Ankara Belediyesi'ne değil.
İşte zaten o biraz şey ya. O etik mi devletin şeyine satması?
Ya, giriyor, fiyat veriyor, satıyor ihaleyle.
Hayır, etik mi sizce? Devletin bir kurumuna bir milletvekilinden mal satması, biliyorsunuz Ticaret Bakanı da yaptı aynı şeyi.
Burada
Görevden alındı. Daha doğrusu istifa ettirildi.
devletin, bir dakika, bir dakika, öyle değil.
Ne ceza verildi, görevden alındı?
Öyle değil o. Bu bir üretim yapan muhalefet milletvekili.
Net soru. Siz etik görüyor musunuz bunu?
Etik olmayan hiçbir yanı yok.
Peki.
Bunun etik olmayan hiçbir yanı yok. Rekabet şartları içinde devlet açmış ihalesini, girilmiş, satılmış.
Yani bir milletvekilinin devletin bütün ihalelerine girmesi etik mi sizce? Bütün hangi olursa buradaki şey değil, önemli değil.
Devletin ihalesine girer girmez sattığı malın ne olduğu belli. Fiyatı belli zaten piyasada, dünyada. Kaça sattığı da belli. Burada gayet açık, şeffaf, saydam yapılan bir iş var. Yani kendi işletmesine, kendi bakanlığına temizlik malzemesi, kendi şirketinden temizlik malzemesi aldırmakla bu aynı şey değil. Bunu çok açık net görmek lazım. Bunu böyle manipüle etmenin bir alemi yok.
Yani siz onaylıyorsunuz bu işi.
Ya ticaret yapacaktık, bastı mı şirketi? Bırakmış şirketi.
Devlete satması sizce, devlete. Burada devlet söz konusu.
Yani şunu söyleyeyim, kim alım Bu rekabet şartları içinde de oluyorsa bunun hiçbir mahsuru yok.
Bir de başka bir Evet. Şimdi başka sattığınız yerler var mı? Başka sattığınız?
Kocaeli Büyükşehir Belediyesi, AK Parti Belediyesi.
Yok, bunlardan başka hala satıyor musunuz?
O satmıyor.
Hala nereye? Ben satmıyorum. Tarım Kredi Kooperatifi satmasam bana karışmam lütfen.
Tarım kredi satıyor.
Tarım Kredi Kooperatifi aracılığıyla hem Kocaeli Büyükşehir AK Parti Belediyesi hem de Ankara Büyükşehir'e veren Tarım Kredi Bölge Müdürlükleri. Ben yıllardan beri zaten bu kurumlarla çalışıyor şirketim. Bununla ilgili de bugün değil, yarın da öbür gün de eğer ticaret olacaksa yapılacaktır. Bakarsınız şartlar orada, şeyler belli, kurumlar belli. İhaleler nasıl yapılır, tarım kredi bölgelere de gidersiniz, bakarsınız. Fiyatlara da bakarsınız. Buradaki hep beraber karşılaşırız, bakarız. Ama şunu karıştırma lütfen. Sadece Ankara Büyükşehir değil, Kocaeli AK Parti Belediyesi de aldı. Nereden aldı? Sakarya Tarım Kredi Bölgeden aldı. Diğer nereden aldı? Ankara Tarım Kredi'den aldı. Birçok bölgede yapılanlar var. Ayrıbol'dan da sattılar başka bölge tarım kredi kooperatifleri vasıtasıyla belediyelere bu ve tarım müdürlükleri de aldı. Teşekkür ederim.
Gidip benim malımı alın demiş mi?
Tekirdağ için büyük gün. İlhami Özcan Aygun.
Cumhuriyet Halk Partili Tekirdağ dostlarım. Bugün burada benimle birlikte olduğunuz için hepinize çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Sizinle beraber Tekirdağ için el ele birlikte çalışacağız.
Devletin bir kurumuna bir milletvekilinin satmasını onaylıyorsanız benim diyeceğim hiçbir şey yok. Arkadaşlarım da yoktur herhalde. Bu kadar. Net. Siz de onaylıyorsanız bir genel başkan yardımcısı olarak tebrik ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Tarımın beşiğinden, sanayinin merkezinden, Türkiye'de örnek bir Tekirdağ için hep birlikte sağ olun, var olun. Asla yalnız yürümeyeceksiniz.